Onuncu sorumuzda hangi sözcükten sonra virgül gelemeyeceğini sormuş bize. Evlerden sonra mı, vardırdan sonra mı, yazma, isteği, hevesi. Şimdi hemen bakalım. Evler burada, bakalım doğru mu? Kadınların hayatında evler, çocuklar, erkekler. Evet, eş görevli sözcükleri sıralıyor. Dolayısıyla virgül koyması doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen bunu attım. Dağınık odalar, bulaşıklar, kaynamak isteyen çorbalar gibi pek çok şey vardır demiş. Virgül koymuş. Hepsi ilgi bekler demiş. Şimdi bundan sonra virgül gelebilir mi? Hayır, gelemez. Neden gelemez arkadaşlar? Çünkü burada ne yaptı bakın, cümle hala bitmemişti değil mi? Cümle ta burada bitiyor. Bakın nokta burada. Ne yaptı? Eş görevli sözcükleri sıralamak için virgül kullandı. Eğer siz buraya da virgül koyarsanız bu da aynen, yani vardır kelimesi de bulaşıklar gibi, dağınık odalar gibi eş görevli sözcüklerden birisi gibi algılanır. Böyle olmaması lazım. Bunların olduğu e, durumdan sonra ne oluyor? Bununla ilgili bir yorum yapacak. O yüzden oraya bir noktalama işareti koymuş. Yani eş görevli sözcüklerin devamı değil vardır kelimesi. Dolayısıyla orada virgül değil, noktalı virgül olmak zorundaydı. Bu yüzden de cevabımız Bursa. Şimdi yazma kelimesinden sonra virgül var. Bakın bunların arasında bazen yazma, okuma, öğrenme hevesi yine ne yaptı? Eş görevli sözcükleri sıraladı. Virgül kullanabilir. Hevesinden sonra da eş görevli sözcükler devam ediyor. Yine virgül kullanabilir. İsteğinden sonra da eş görevli sözcük devam ediyor. Bakın sevgisi sancı gibi dolanır insanın içinde diye. O zaman burada da virgül olabilir. Ama vardırdan sonra noktalı virgül gelmeliydi.